Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Elsa'nın evini bulacağız.
Evet arkadaşlar, Elsa'nın evi buradaymış.
İlk önce şuradan başlayacağız. Ağaçlara bakak mı?
Evet, bakalım bir. Orada mı acaba Elsa'nın evi? Aa, Elsa burada mı acaba? Çok böyle ışıklı bir yer. Elsa olabilir. Görkemli şatosuna benziyor. Evet Şira. Burada mı acaba? Bak bakalım. Görebildin mi Şira? Hızlıca bakalım bakalım Elsa burada mı?
Gitmek
Evet ya. Şira, ağaçlar devasa büyüklükte. İnanamıyorum. Elsa buralarda olabilir Şira.
Yani şuradan başlayak mı?
Başlayalım aşkım.
Şuradan başlayalım.
Evet. Aa, burada mı acaba Şira? Elsa'ya dair bir işaret görebildin mi?
Nereye geldik?
Şira o tarafta yok bence. Işıksız orası.
Hep oludur Elsa ışıklı.
Hayır, ışıklı yerleri sever Elsa.
Hadi gidelim bakalım.
Hayır Şira, şu taraflara bakalım. Bak orada Elsa'nın kulübesi orada olabilir.
Var.
Şira bakalım Elsa'ya dair bir işaret var mı orada? Şira, gördün mü yoksa? Aa,
Var var. Burada Anna'nın.
kesinlikle burada olabilir Şira, Elsa. Elsa'nın kulübesi olabilir burası.
Hatta Elsa yemek evi bile var.
Evet. Elsa'nın kar taneleri bile var.
Al şunu. Al balonu al arkadaş.
Evet, balonunu bana verdi Şira. Baktın mı Elsa orada mı Şira?
Let it go. Let it go.
Evet, Şira'dan bir Elsa dansı geliyor. Evet. Çok güzel Şira, harika dans ediyorsun. Şira, Anna da olabilir belki. Baktın mı Şira? Hayır, bu kulübede değil Elsa.
Bakayım. Elsa, Elsa şöyle gidelim.
Elsa söyle bize, suyun içinde misin? Nereye saklandın acaba? Şira orada mı acaba Elsa?
Elsa, Elsa burası.
Baktın mı Şira? Şira yok muydu?
Biraz ışıklar da gitti.
Hadi bakalım orada mı Elsa acaba? Elsa'nın işaretleri var ama Elsa yok. Aa, nereye gitmiş olabilir Elsa? Şira burada mı Elsa? Nerede Elsa?
Başka yerleri de arayalım.
Nereye gitmiş olabilir Şira?
Gel.
Parka mı gitmiş olabilir? Şira, Şira bence gel kulübenin içinde. Gel bak. Gel gel kulübelere bakalım.
Bak buradan zaten yok.
Yok muydu?
Yok.
Gel gel bak burada Şira, ben Elsa'nın işaretini görüyorum burada. Kar taneleri var Şira.
Alayım mı onları?
Hayır, bence elleme onları. Elektrik olabilir Şira, tehlikeli olur.
Evet, Elsa Koymuş
Şira, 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 Şira. Bir şey soracağım sana. Elsa yokmuş burada. Evet.
Elsa bir şeker yemiş.
Kesinlikle Elsa şeker yemiş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Çünkü Elsa pembe sevmezdi.
Elsa'yı bulun.
Elsa böyle mavi severdi.
Mavi severdi değil mi? Pembe yemez.
Ama arkadaşlar bir gelin.
Ay, evet.
Bir gelin size.
Şira, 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 Şira. Hadi bay bay yapalım. Kapanışı yapalım.
Anne dur şuralara bakar.
Arkadaşlar kendine baksın. Evet, Elsa'nın evinden bay bay yapalım Şira. Şira.
Birleştirme, birleştirirsen şey olmuyor.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Kapanışı yapıyoruz biz. <laughs> Bay bay.